Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, bu hafta ve gelecek hafta inşallah zamanın kıymeti ve ilim talebesine, efendim ilim öğrenmek isteyenin, kişilerin nasıl ilim öğrenmesi gerektiğiyle alakalı konuşmaya gayret edeceğiz. Maalesef şu zamanda yani çekmiş olduğumuz efendim veyahut da mazeret bulmuş olduğumuz şeylerin en başında zamanımızın olmadığını söylüyoruz. Diyoruz ki ya zamanımız yok veyahut da zamanımızı nasıl değerlendireceğiz? Vakit su gibi geçti, nasıl yapmamız lazım? Şimdi böyle şöyle eski alimlere baktığımız zaman çok kısa zamanda nice nice işler yapmışlar. Yani tabii bunların hepsi birinci olarak helal rızık yemeye bağlı, ikinci olarak samimi ve ihlaslı olmaları, üçüncü olaraksa vakitlerini tasnif etmeleri, yani vakitlerini ayarlamaları. Bu gerçekten de çok önemlidir. Şöyle İmam Nevevi Hazretleri, efendime söyleyeyim, yani 40-45 yaşlarında vefat etmesine rağmen vefatından sonra bakmışlar ki günlük kaç sayfa kitap yazmış diye takriben 12 sayfa kitap yazmış. Düşünün yani ortalamaya vurduğumuz zaman o kadar fazla kitap yazmış. İmam Nevevi Hazretleri günlük 12 ders okurmuş. 12 derse girermiş. Yani aslında şu gün ilim talebelerine söylenecek şeylerin başında İmam Nevevi Hazretleri'nin böyle Mecmu diye bir ansiklopedisi var. Onun en başında ilimle ilgili küçük bir risale. Onu böyle ayrıca böyle basmışlar. O risaleyi almışlar. Okumak isteyen kardeşlerimiz için ilim talebeleri ne yapması lazım? Vakitlerini nasıl değerlendirmeleri lazım? Şimdi o 12 tane ayrı ayrı ilimden okurmuş ve öğrenmiş olduğu ilimleri de başkalarıyla faydalanıyor. Bizler acaba vaktimizi nasıl güzel bir şekilde değerlendiririz? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de وَالْعَصْرِ اِنَّ الْاِنْسَانَ لَف۪ي خُسْرٍ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Bu sure-i celileyi hep ne yaparlar? Sahabiler ayrılırken okurlarmış. Yani zamana yemin ediyor. Değil mi Allah Teala? Şimdi zaman çok önemlidir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanla alakalı ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. Yani iki tane nimet vardır. İnsanların çoğu bunları kullanmakta aldanmışlardır. Birincisi sağlık, diğeri ise boş vakit. Tabi bu konuyla ilgili Bu son dönemlerde yaşayan, efendime söyleyeyim, bir alim var. Abdülfettah Ebu Gudde diye. Bunun bu konuyla alakalı iki tane kitabı var. Birincisi Safahatun min Sabril Ulema, ilim yolunda çekilen meşakkatlerle ilgili sabırla alakalı bir kitap. Diğeri ise Kıymetu Zemen indel Ulema, alimlerin yanında zamanın kıymeti diye. Ve üçüncü bir kitabı daha var. El Ulemâ'ul Uzzâb diye, bekar alimler diye, evlenmeyip de ilmi evliliğe tercih eden alimler var. Onların hayatlarıyla ilgili böyle güzel yazmış. Bu alim çok kaliteli. Bunun hayatını da yazanlar olmuş. Mesela Türkiye'de bile Abdülfettah Ebu Gudde'nin hayatını yazıp orada efendime söyleyeyim nasıl ilim yolculuğunda yolculuk yaptığıyla alakalı güzel şeyler var. Şimdi bizlerin yapması gereken nedir? Yani hepimizin vakti 24 saattir. 24 saatte neler yapıyoruz? İmam Gazali Hazretleri efendim insanların diyor eğer ömürleri 60 yıl olacak olursa, onlar da günlükte 8 saat yatacak olursa ömrünün üçte biri ne yapar? Uykuyla geçer. Zaten de efendime söyleyeyim neredeyse üçte biri de buluğ çağıyla tamamlanıyor. Yani hani buluğ çağına 14-15 yaşında gelecek olursa neredeyse üçte biri de bu şekilde gidiyor. Geri kalan zaman diliminde acaba hangi şeyleri yapacak? Nasıl vakitlerini değerlendirecek? Bu konu çok önemlidir değerli kardeşlerim. Şimdi bir araştırma yaptığımız zaman 73 yıllık bir insanın ömrü olsa bu ömründe nasıl geçiriyor? Yapılan araştırmayı söyleyeceğim. 7 yıl çocukluk evresi diye açıklamış. Günde 3 saat televizyon izlese bir kimse 9 yıl yapar ömründe. 9 yıl. Şimdi aziz kardeşlerim bu eskiden yapılan bir araştırma. Şu anda insanların televizyon ve sosyal medyaya baktıkları vakit Türkiye ortalamasında 7 saat 53 dakikadır. Yani araştırmaya bakabilirsiniz bu şekilde. Bu yapılan araştırma eskidenmiş. Yani ne demek yani? Maalesef neredeyse insanlar sosyal medyaya ve televizyona baktıkları vakit yani ömürlerinin üçte biri kadar. Günde yarım saat telefonla konuşsa bir kimse 1,5 yıl telefonla konuşmuş olur. 75 yıllık ömründe. Ya ben hiçbir şey konuşmuyorum. Bu kadar işte. Günde yarım saat internete girerse 1,5 yıl. Günde 1 saat yemek yese bir kimse 3 yıl ömür boyu yemek yemiş olur durmadan. Bir kimse günde yarım saat tuvalet ihtiyacını giderse 1,5 yıl tuvalete gitmiş olur. Günde 1 saat yol gitse 3 yıl yolda gider. Bakın bazıları yolda ne yaparmış? Vakitlerini değerlendiriyorlar. Bazı alimler yolda giderken tabii yürüyerek gidiyorlar. Arabayla mesela otobüse falan değil. Yürüyerek gittiklerinde kitap okurken bir çukura düşüp vefat eden alimler de var yani.
Şunu demek istiyorum. Onlar vakitlerinin her anını değerlendiriyorlar. Yani şimdi mesela bir örnek verecek olursam Ebu Yusuf Hazretleri'ni biliyorsunuz. İmam Ebu Hanife'nin talebesi yani. En meşhur talebesi. Biri sağ kolu, İmam Muhammed sol kolu, öyle düşünün. İmam Züfer var, bir de Hasan İbni Ziyad vardır. Bu dördü çok meşhurdur. Ebu Yusuf Hazretleri yani o kadar ilme olan efendim iştiyakı fazla ki kendi oğlu vefat ettiğinde Ebu Yusuf Hazretleri'nin ne yapıyor? Diyor ki oğlunun cenazesini kıldıktan sonra mescitte alın diyor siz çocuğumu mezara götürüp defnedin. Ben diyor Ebu Hanife'nin ilminden geri kalmak istemiyorum diye böyle ilme iştiyakı vardı değerli kardeşlerim. Neyse Ebu Yusuf Hazretleri vefat edecek. Tam vefat edeceği esnada bir zat yanına ziyarete geliyor. Ziyarete geldiğinde Ebu Yusuf o zata soruyor. Diyor ki şu mesele hakkında ne dersin? O da diyor ki ya hocam diyor bu vakitte de mi yani ömrünün son anında da mı ilimle uğraşacaksın diyor. Ha şimdi gideceksin yani vefat edeceksin. Belki diyor birine faydalı olur diyor. Ve sorduğu soru şu. Şeytanı diyor taşlarken binekli mi taşlayacaksın yoksa yürüyerek mi? O da diyor ki binekli taşlamak lazım. Hayır diyor yanlış. Madem öyleyse o zaman diyor yürüyerek taşlayalım. O da yanlış diyor. Peki hocam nasıl olacak diyor. Şeytan diyor taşlandıktan sonra eğer dua edilecekse hüküm ayrıdır. Dua edilmeyecekse hüküm ayrıdır. Dua edilecekse en güzeli yürüyerek taşlamak. Yürüyerek taşlarsın şeytanı, sonra kıbleye dönüp dua edersin. İkinci şeytanı da taşlarsın. Ondan sonra da kıbleye dönüp dua edersin. Üçüncü şeytanı taşlarken yoluna devam edeceğin için bineğe binersin, o şekilde devam edersin. Bakın son anında. Ben diyor bu şekilde yaptıktan sonra kapıdan dışarıya çıkıyor. O esnada millet bağırmaya başlıyor. Yani Ebu Yusuf Hazretleri vefat etmiş. Son anında bile ilimle uğraşıyor. İnanın ki onların yazmış oldukları ilmi biz okuyamıyoruz bile. Yani şimdi baktığımız zaman insanların okuma seviyesi o kadar fazla düştü ki yani dünyadaki en fazla okuyan ülkeler arasında Japonya ve Almanya geliyor. Onlardan biri her bir birey 24 dakika okurken diğeri 23 dakika okuyor. Türkiye ortalamasında her bir birey 12 saniye okurmuş. 12 saniye. Hadi bu biraz abartı diyelim, bir dakika olsun. Tamam mı? Kitap okurmuş. Şimdi bizlere ilk emir nedir? İkra emri, oku emri değil mi? Ama maalesef okumayan bir ümmetiz. Yani insanlara kitap oku dediğin zaman sanki onu dövsen daha iyi ya. Adam kitap okumaktan böyle fersah fersah uzaklaşıyor. Halbuki Yavuz Sultan Selim, efendime söyleyeyim, Mısır'ı fethetmeye gittiği zaman yanında ciltlerce kitap götürmüş.
Böyle olacak ya, adam nereye giderse gitsin kitap okuması lazım. Yani mesela birden yolculuğa gidiyorsun. Buradan bir uzak bir yere yolculuğa gittiğin zaman ya çantana bir tane iki tane kitap koy ya. Efendime söyleyeyim, giderken canın sıkılabilir, açar kitap okursun. Kitap okumak için özel bir saat aramamız gerekmez. Yeter ki sen kitap okumak iste ya. Vaktini değerlendirebilir misin? Evet, değerlendirirsin. Adam buradan gidiyor. Efendim iki uçak arasında 2 saat vakit var. Boş boş duracağını ne yapsın? Açsın kitap okusun. Sen kitap oku, belki 10 sayfa 15 sayfa kitap yapar. Uçakta okusun biraz daha. Kitaplar bu şekilde faydalı olur. Yani insan okudukça ne yapar? Zihni berraklaşır. Hem yani faydalanma niyetiyle okuyacak. Ondan sonra öğrendiği şeyleri başkasıyla faydalandığı zaman, paylaştığı zaman ne kadar güzel olur. Adam orada gidiyor. Ya benim canım sıkılıyor diyor. Aç mübarek adam bir kitabı, iki tane kitabı, üç tane kitabı. Yani anlayacağın kitapları okumak ne kadar güzel bir şeydir. Bizler o kadar fazla okuyacağız ki hani bir de okuduğumuz kitaplar boş kitap değil de faydalı kitaplar olmasını, seçici kitaplar okursak daha da güzel olur. Yani okuduğumuz zaman hayatımıza yön verecek kitaplar. Yani gelişi güzel değil. İlk başta mesela bir tavsiye üzerine olabilir. Ya ben şu kitabı okudum çok güzeldi diyenler. Veyahut da insan artık alışır. Yani hangi branşta veyahut da hangi dalda okumak istiyorsa bu kitap okumaya gayret eder. Yani sabah efendim kitap okuyabilir, akşam kitap okuyabilir. Yani gidiş gelişte, iş yerinde gidişte gelişte açıp eline kitap okuyabilir. Bakın değerli kardeşlerim, kitap okumak güzel bir şeydir. Ama bazen de mesela <laughs> otobüslere falan filan bindiği zaman bir bakıyorsun ki adam eline kitabı açmış, kitap okuyor. Güzel. Ama diğer tarafta yaşlı biri var. Efendime söyleyeyim. Ona yer vermiyor. Diyor ki ben kitap okuyorum. Mübarek kalk, ayakta yine kitabını okuyabilirsin yani. Öyle değil mi? Yani insanların ilim insanı ne yaptıracak? Daha fazla tevazu sahibi yaptıracak. İlim öğrendikçe. İlim kendine kesinlikle kibir vermemesi lazım. Yani mesela Yavuz Bülent Bakileri görüyorsunuz. Bu kadar efendim ilim olmasına rağmen yani adam neredeyse 90 yaşına gelmiş ama tevazu da zirve yani. Bu yani dini ilimlerde değil de edebiyatta mesela çok yüksek seviyeye gelmiş biri. Ama bir bakıyorsun ki normal taşıtlarda ayakta duruyor. Yani böyle bir değerli birini böyle ayakta değil de oturarak yaşlıya hürmet etmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir kimse yaşlıya yaşından dolayı hürmet ederse Allah Teala da kendi yaşlandığında o kimseye hürmet edecek kişiler yaratır. Yani burada şöyle bir aslında şey var, yönlendirme. O kimsenin de uzun yaşayacağının alametidir diye açıklamalar var. Çünkü sen nasıl ki yaşlı birine hürmet etti, sen de yaşlanacaksın, sana da hürmet edecekler. Tabii her şeyin altında ihlas ve samimiyet olacak. Yaptığımız şeyleri Allah için yapacağız. Yani filanca ve falanca desin diye değil. Bunu da söyleyeyim değerli kardeşlerim. Şimdi vaktimizi nasıl değerlendirirsek çocuklarımız da vakitlerini öyle değerlendirirler. Yani ben eğer vaktimi güzel değerlendirirsem çocuğum bakar, ha babam ne yapıyor? Şöyle yapıyor. Şimdi mesela namaz vakitlerinde camiye gidelim değerli kardeşlerim.
Camiye gidelim. O kadar önemli ki bu cami meselesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani insan sabah camiye gitse, namaza camide başlayacak olursa zaten uykusu ister istemez açılmış olur değil mi? Güne o şekilde başlamış olur camide. Gidip geldin. Ondan sonra açarsın mesela günlük dualarını yaparsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen günlük zikirlerini çekersin. Ne yaparsın? Mesela bir Yasin suresi okuyabilirsin. Sonra yine biraz kitaptan okursun. Artık işrak namazını kıldıktan sonra istirahat edebilirsin 15 dakika, 20 dakika. Ama o zaman diliminde seni ne arayan var ne soran var ya. Yani hani mesela gün içerisinde ister istemez dünya meşgalesi, adam ne yapıyor? Filanca ile falanca telefonla konuşması gerekir. Telefonunu kapatamıyor. Ama sabah o vakitte ne yapacak? Telefonun internetini kapat mübarek. Hayata devam et. Kitap okumaya da yani ve vaktinin bereketli olması için dua edeceksin. Her gün efendime söyleyeyim bir saat vakit ayırarak, tamam mı? Yani mesela yazarlar için söylüyorum. Günlük bir sayfa kitap yazacak olursa ne yapar? Bir sayfa yaklaşık olarak bir saat vaktini alır. Her gün sene boyu bunu bir saatini bu şeye ayıracak olursa bir senede bir tane kitap çıkarabilir. Yani biz yeter ki zamanımızı güzel bir şekilde kullanmaya çalışalım. Yani sabah kalktık, namazımızı kıldık. Efendime söyleyeyim, günlük yapacağımız işleri planlayalım. Bir gün önce planlayabilirsek daha güzel olur. Ha ben bugün içerisinde şunları şunları yapacağım. Ya mesela adam ne yapıyor? Ne kimseyi arıyor ne bir şey yapıyor. Ya mübarek adam filanca var hasta. Adamı yanına gidemiyorsun değil mi? Notuna koy ya oraya. De ki ben bugün şu saatte filanca arkadaşımı arayacağım. O hastaydı, rahatsız olmuştu. Falanca arkadaşımın durumunu soracağım. Çocuğu rahatsızdı. Onu da arayacağım, soracağım. Efendime söyleyeyim, şu büyüğümüzün hatırını soralım. Ve bunu yaptıkça sosyal bir kimse olduğunda Müslüman başkasını mutlu ettiği zaman kendisi de mutlu olur. Zamanımızı sabahtan ayarlamamız lazım. Mesela bir yere, mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani sorulduğu zaman ya Resulallah hangi amel daha faziletlidir diye soruluyor. Efendimizin vermiş olduğu cevap nedir? Vaktinde kılınan, ilk vaktinde kılınan namaz. Ne kadar vakit önemlidir. Yani ben namazı sonra kılsam olmaz. İlk vaktinde kılmaya çalışacağım. Ya vaktimiz öyle bereketli olur ki. Adam gün içerisinde filanca saatte falanca arkadaşı arayacağım. Randevuleştik değil mi? Bugün saat 10 ile 11 arasında. Efendime söyleyeyim akşam veyahut da 4 ile 5 arasında randevum varsa önceden o randevuya yetişmek için planlarımı yapmam lazım. Maalesef bize şöyle bir şey var ya. Yani bu güzel bir şey değil. Efendime söyleyeyim saat 4'te mi program? Biz ne yapıyoruz? 4'te gideceğimiz yer için oradan çıkıyoruz. 4 dediyse 4'te varmamız lazım. Bir de şunu söyleyeyim. Bir program oluyor mesela. Saat 4'te başlaması gereken program. 4'e diyelim ki 100 kişilik bir programda 70 kişi gelmiş. 30 kişi gelmedi diye bekliyorlar. Mübarek. Sen 70 kişinin hakkına giriyorsun ya. Olmaz öyle bir şey.
Programa vaktinde başlayacağız. Saat 4'te değilse 4.00'da başlayacaksın. Kaçta bitecek program? 5.30'da mı? 5.30'da bütün bitireceksin her şeyi. Programlı olmamız lazım. Müslümanların vakitleri çok kıymetlidir. Değerli kardeşlerim, bu maalesef vakti, yani zamanı güzel kullanmadığımızdan dolayı Müslümanlar ne yapıyorlar? Efendime söyleyeyim, birbirlerinin arkasından çekiştirmeye başlıyorlar maalesef. O zaman zaten hiç gelmez yani, vaktinde gelmez. Programın bitiminde gelir. Halbuki bütün programlarımızın hepsini, yani saat 4'te başlayacak, 4.30'a kadar şu, 5'te şu, 5.30'a kadar şu. Hani tamam ister istemez 5 dakika 10 dakika program akışında bir değişim olsa bile oradakilerin hepsi ne yapar ister istemez? Buna tolerans gösterirler. Ama biz gelip de 4'teki başlayacak programı 5'te başlatırsak bu oraya bir daha kimseyi çağıramayız. Dakik olmamız lazım. Gidişte gelişte. Programlarımızı bu şekilde ayarladık. Sabah şu şekilde yapacağım. Öğlen bu şekilde, akşam bu şekilde. Efendime söyleyeyim, hani vaktimizi sosyal medyada ne kadar geçiriyoruz? Buna bakacağız. Vakit, biliyorsunuz ki ekran süresi diye bir şey var. Yeni çıkardılar bunu. Telefonlarda var. Adam diyor ki bir günde ne kadar vakit geçiriyorsun? Onu sen istersen ayarlayabiliyorsun. Ben şu sosyal medyada 10 dakikadan fazla durmayacağım. Durduğu zaman hemen kısıtlama geliyor. Kendi kendine bak. Adam diyor ki benim internetim var. Ya internet her şey değildi ki. Vakit her şeyden önemlidir ya. Vakit. Yani bir insan bakarsın ki iki arkadaş, biri devamlı ilimle uğraşmış. Yani kendini geliştirmiş. Kendi branşında adam bakıyorsun yabancı dil öğreniyor. Ya yabancı dil derken insanların aklına ilk gelen şey İngilizce. Ya mübarek İngilizce değil. Senin yani güzel bir Arapça öğrenmen de yabancı dildir ya. Hem Arapça öğrendiğin zaman yani neredeyse 450 milyon Arap var değil mi? Yani Arap ülkelerine gittiğin zaman onlarla rahat bir şekilde konuşabilirsin. Onların hem Müslüman kardeşlerimiz. Ondan sonra diğer ülkelere gittiği zaman Arapça öğrenin, İngilizce de öğren. Efendime söyleyeyim Çince'yi de öğren. Ama bir yabancı dili bilmemiz lazım. Her bir mesela sahabiden Hazreti Zeyd 17 günde Süryanice'yi öğrenmiş. Ya 17 günde düşünsenize tercüme edecek kadar. Yani dil öğrenmek güzel bir şey. Yani biz dil öğren deyince direkt İngilizce aklımıza gelmesin ya. Adam mesela çocuğunu gönderiyor İngilizce okutmak için. Peki İngilizceyi nereye gönderiyorsun? Kimden öğrenecek? Bu da önemli ya. Çocuğumuzu takip etmemiz lazım. Adam anlatıyor, diyor ki ya ben diyor çocuğumu diyor Amerika'da şurada okutuyorum. Yani papazların okulunda okutuyor ama övünüyor. Ya mübarek gönderdiğin yere baksana ya. Amerika'ya göndermişti. Tamam orada okutuyorsan bile papazların okuduğu okulda okutmak ne demek ya?
Oradaki okulu bile seçmemiz lazım. Yani bize çocuğumuz emanettir. Allah Teala'nın bize bir emanetidir. Değerli kardeşlerim, dedik ya günde 8 saat ne var? İş var. Yani ortalama 8 saat. Yani 23.3 yıl sırf işte gidiyor. Günde 8 saat uyku ve dinlenme. Bu da 23.3 yıl. Misafir, temizlik, tıraş, alışveriş de 2 yıl. Bu eskiden öyleymiş. Şimdi bence daha da fazladır bu. Toplam ne yapıyor? 75 yıl. Evet. Cerir at-Taberi var. Şeyhül Müfessirin derler. Müfessirlerin şeyhi diye. O 40 yıl boyunca her gün 40 varak yani 80 sayfa yazdığı söylenmektedir. Her gün. Allahu Ekber. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir kimsenin kendisini doğrudan ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi kişinin İslamiyetinin güzelliğindendir. Yani seni ilgilendirmiyor. Bırakacaksın o zaman ya. Dünyalık ahiretlik faydası yok. Bırak o zaman. Seni ilgilendiren şeylerle. Yani de ki ben günlük efendime söyleyeyim sevmiş olduğum bir branşta 3 sayfa kitap okuyacağım, 4 sayfa kitap okuyacağım, 5 sayfa kitap okuyacağım. Yani bunu zaman yönetimi olarak sevdiğim bir kitapta zorlanacağın değil, bıkacağın bir kitap değil. Nice kardeşlerimize mesela konuşuyoruz. Diyoruz ki ya kardeşim zamanın kıymetini güzel bir şekilde değerlendirelim. Kitap okumaya başla. Bir bakıyorsun ki adam en zor kitaptan başlıyor yani. Yani en kolay kitaptan <laughs> zora doğru gidilir. Sen altyapını yap ki efendime söyleyeyim binanın temelini güzel yaparsan yukarıya doğru çıkabilirsin. Sen temeli yapmadan bir bakıyorsun yukarıdan yapmaya başlıyorsun, hemen vazgeçiyorsun. Adamla konuştuğun zaman adam başlıyor 10 sayfa 20 sayfa kitap okuyor, sonra kitabı kenara bırakıyor. Ya biz öyle bir şey başlatacağız ki aslında her Müslüman efendim nerede olursa olsun kitap okumaya gayret edecek. Yolda efendime söyleyeyim ve okuduğu şeylerden faydalandığı güzel bir şey var. Onu hemen yanındaki kardeşiyle paylaşacak. Bak ben böyle böyle bir şeyler gördüm, okudum. Ondan sonra bunlarla paylaşmak da güzel bir şeydir değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi <clears throat> bunu da söyledikten sonra Tarihi Dimeşk var. İbn Asakir'in. Evet. Bu takriben 80 cilt. Tarihi Dimeşk. Ondan sonra İbn Asakir kendisi yani kitabın yazarı bu kitabı 2 defa eliyle yazmış. Yani 160 cilt yapar ya öyle düşünün. Şimdi bazen olur. Dersin ya 5 dakika, 5 dakikada ne olur? Şimdi bana değerli kardeşlerim şurada Siyer Alem-ün Nübela var 28 cilt. Adam bir tanesi günlük 5 dakika kitap okuyarak ne yapmış? Bu kitabın hepsini baştan sonuna kadar okumuş. Siyer Alem-ün Nübela 5 dakika. Ya yeter ki günlük az da olsa devamlı olanıdır. Bir kardeşimiz vardı, yeni evlenmişti. Ona nasihatta bulundum. Kardeşim dedim bak siz yeni evlendiniz. Yeni Evlilik tamam ama dedim günlük efendim belirli miktarda kitap oku diye söyledim. Tabii ne yaptı Allahu alem. Ama günlük 5 sayfada olsa veyahut da daha da az da olsa ama devamlı olan çok önemlidir. Yani bir Müslümanın Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesi lazım. Bir Müslümanın efendime söyleyeyim Kur'an-ı Kerim'in yani kısa tefsiri de olsa okusa güzel olur. Mesela Hasan Tahsin Feyizli hocanın olabilir. Onu veyahut da Feyzül Furkan olabilir. Böyle açıklamalı. Biraz daha açıklamalı istiyorsa Safvetü Tefasir var. Tefsirlerin özü 7 cilt halinde. Türkiye'deki en kapsamlı Türkçe tefsirlerden biri de Elmalılı Hamdi Yazır'ın var. Yani biraz dili ağır olsa da güzel bir tefsirdir. Ondan sonra bunun dışında Türkçe'ye tercüme edilenler var. İbn Kesir'in olduğu gibi. Ondan sonra Kurtubi tefsiri var. Türkçe'ye tercüme edilmiş. Bunlar da okunabilir ama bunlar artık biraz branşlaşmak isteyenler için. Özellikle mesela <clears throat> İbn Kesir rivayet tefsiridir. Ondan sonra yani İmam Kurtubi'nin tefsiri içinde hüküm ayetlerini ihtiva eden bir tefsirdir. Ha bunları bir Müslüman okuyacak yani en azından Kur'an-ı Kerim'i ve meali değil, açıklamanı meal daha iyi olur öyle söyleyeyim. Riyadu Salihin kitabı var İmam Nevevi. Hadis kitabını her Müslüman okuyacak. İçinde 1400, 1900 hadis-i şerif var. Açıklaması olursa daha da güzel olur. Müslümanın İlmihal kitabını okuması lazım. Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'nın İlmihal kitabı veyahut da Diyanet'in bir cilt İlmihal kitabı var. Lütfü Şentürk Hoca ile bir diğer hoca yazıyor. O onu okuyabilir. Kadınlar kadın ilmihali okuyacaklar. Yani bunu Müslüman okuması gerekir değerli kardeşlerim. Müslümanın yine okuması gereken bazı kitaplar vardır. Ondan sonra bunları okuyacak, okuduğu şeyleri başkasıyla paylaşacak ki ne yapacak? Mesela ahlak kitabı okuması, ahlakını güzelleştirmesi. Bunun en güzel ahlak kitabı da Kuşeyri Risalesi var. Çok severim. Onu tavsiye ederim mesela. Bunu okuyabilir. Ondan sonra Tarikatul Muhammediye var. Bu da çok güzel. Bunu da okuyabilir. Ondan sonra biraz daha ileriye gitmek istiyorsa Kimya-i Saadet var İmam Gazali'nin. Biraz daha ileriye gidecekse İmam Gazali'nin İhyası var. Yani Minhacül Abidin var mesela. Abidlerin Yolu diye. O da çok güzel, nefis bir kitap. En son yazdığı kitaplardan biridir İmam Gazali'nin. <clears throat> Kınalızade var. Ahlak-ı Alayisi. Bu da 1570'te vefat eden, 72'de vefat eden bir zattır. Bunlar okunabilir. Yani işte Müslümanın zamanını planlayıp o şekilde davranması gerekir. Tabii inşallah bu konuya daha detaylı bir şekilde haftaya devam etmek istiyorum. Özellikle öğrencilerin sene başında bir program yapacaklar. Programda ben bu sene sonunda her ay en azından bir kitap okuyacağım.
Her ay bir kitap okuyacağım. Yani 9 kitap okumaya gayret edecek. Yani ilim talebesi, öğrenciler bu 9 ay içerisinde okuyacakları kitaplar, bir de kitabı imkanı varsa alsın, yanında kitaplık oluştursun ya. Bunların hepsi zamanla oluyor. Her ay bir kitap alsa 9 kitap yapar. 4 senede efendime söyleyeyim şu kadar kitap yapmış olur. Bunların hepsi yavaş yavaş olur ve sonra ne yapar? Bunu kendisi okuduğu gibi başkalarına tavsiye eder ve yarın bir gün evlenir, çoluk çocukları olur. Onlar da aynı şekilde okurlar. Yani her evde bir kütüphane olacak, küçük de olsa değerli kardeşlerim. Rabbimiz Celle Hazretleri bizleri rızasından ayırmasın inşallah. Evet. Yine <clears throat> bir tanesi tam yani eliyle tam 2000 cilt kitap yazmış. Demek ki onun işi sırf kitap yazmaymış ama onu söyleyeyim. Yani ömrünün son 4 senesinde artık gözleri görmez olmuş değerli kardeşlerim. Evet. Ve hocası İbn-i Kudame var. El-Makdisi. Onun 10 büyük cilt halinde bir kitabı var. Mughni diye. Onu ne yapmış? Birkaç defa yazmış. Öyle düşünün yani. Onlar hep yazmışlar, okumuşlar, faydalanmışlar. Bizler de inşallah şu saatten sonra vaktimizi biraz daha güzel planlayıp ona göre hareket etmemiz lazım. Vakit nakittir. Vaktimizi güzel kullanmazsak, yani boş şeylerle uğraşacak olursak o zaman vaktimiz zayi olur değerli kardeşlerim. Planlayıp ve ne yapalım? Özellikle ilim talebeleri için tavsiye edeceğimiz, hani böyle fedakarlık yapan ilim yolunda o zatların hayatını okumak. Okuduğumuz zaman kendimize çeki düzen veririz. Yani bunlar ne kadar zorluklarla ilim öğrenmişler. Bizim elimizde imkan var. Biz bu imkanı değerlendirmiyoruz mesela. Evet. Her hafta olduğu gibi değerli kardeşlerim, bu haftada hatim duasıyla sohbetimizi hitama erdirmek istiyorum. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Okunan hatmi şerifi dergâh izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi yapmış olduğumuz sohbetleri kabul eyle. Ya Rabbi hayırlı ve bereketli olmasını nasip eyle. Ya Rabbi zamanımızı güzel bir şekilde kullanmamızı nasip eyle. Ya Rabbi sohbetimizi faydalı eyle. Ya Rabbi ilk başta bu konuşmuş olduğumuz şeyleri hayatımıza bizlerin geçirmesini nasip eyle. Ya Rabbi bu hatmi şeriften hasıl olan sevabı başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etbâ-ı tabi'in, eğimme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen günahlarımızı affeyle, mağfiret eyle. Ya Rabbi bizleri imandan ayırma. Ya Rabbi cümlemize hayırlı uzun ömür ihsan eyle. Bakımımızı başkasına muhtaç eyleme. Vaktimizi değerlendirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi bizlere dua vasiyet eden kardeşlerimizin de dualarını makbul eyle. Baba ve annelerinden hasta olanlara şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bütün bekarlara hayırlı eşler ihsan eyle. Evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle. Ya Rabbi bizlere faydalı ilim nasip eyle. Faydasız ilimden sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Dualarımızın makbul olması için, ümmeti Muhammed'in birliği ve beraberliği için, Allah rızası için El Fatiha.